O değil de neyse çekiyor.
Şu anda e, bura Orta Tepe değil mi?
Evet evet.
Orta Tepe'den köye doğru çekiyoruz. Orta Tepe'nin doğusundan doğusuna doğru çekiyoruz. Köyün görünümü.
Hıcıba doğru.
Hıcıb'a doğru, işte Üçkayı'ya doğru, Maşad'a doğru.
Hmm.
Maşatova yani burası. Maşatova dediğimizde Çiftlik, Kızılcaköy değil mi? Tekke, Kasım, Yalinyazi, Üçkaya, Karşıyaka. Bir de şu Üyük mü? Üyük de giriyor mu acaba Maşatova'ya?
Yedi tane köy gözüküyor ya buradan, yedi tane.
Ama ova olarak yani, ova olarak.
Ya işte bu ovada yedi. Şu yalnız. Niye işte ova taşıya da gidiyor. Nedir orası?
Ya yanlış söylemiş olmayalım da Dikmen'den yirmi iki tane köy mü saydık, ne yaptık?
Daha ne?
Dikmen'den.
Mendile ha şuradan.
Evet.
Doğrudur. Doğrudur, doğru.
Sanki öyle yine de abartılı olmasın da yani.
Vardır vardır. Dikmen'den demek ki ağacı açıkların gözüküyor sana.
O zaman işte gözüküyor tarlalar. Şeyler geri. Yok, Dikmen'den gözükmüyor ya.
Gözükmüyor mu?
Daha daha ilerisi gözüküyor. Acaba şeyden mi saydık? Belki de Dikmen'den değil de şeydendir ya. O Güblüce'nin tepesinden saymışızdır. Doğru doğru. Dikmen'den değil, Güblüce'nin tepesinden. O Ağacaşil, Acı Su, oralar hep gözüküyor.
Güllüce ne tarafta ya?
Güblüce tam o bizim köylüler Salonun Tepe diyorlar ya.
He.
Orası aslında Salonun Tepesi değil, Güblüce'nin tepesi.
Öyle mi?
Tam tepenin eteğinde böyle köy kurulmuş.
O, te o tepe kime ait? Salona mı?
Gü Güblüce'ye ait.
Şey, bilmiyorum.
Ondan sonra ne kadar arazisi var. Tepenin önünde de ne kadar Güblüce'nin arazisi var. Güblüce çok büyük bir köymüş. Orada e, Turgut Alp diye bir yer var. Orada Güblüce'nin yaylası. Oraya getirip köy yerleştirmişler.
Hmm.
Azerbaycan'dan bir e, Türkmenleri getirip oraya yerleştirmişler. Orası ayrı bir köy olmuş. Çok geniş. Bir de me mezralar var. İki ayrı mezrası. Biri Çiğli. Hemen şuradan gözüküyor.
Çiğli köy değil mi ya?
Köy değil, mezrası Güblüce'nin.
Hı.
Bir de ırmağın kenarında mezrası var ama onun ismini bilmiyorum ben.